<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık kaldığımız yerden devam etmek denirse. <clears throat> Burada sesim bayağı bir kötü. Kusura bakmayın. Daha yeni uyandım herhalde uykudan. Ondan olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ve neden uzun zamandır video gelmiyor derseniz de arkadaşlar, uzun bir süre neden video gelmedi biliyor musunuz? Hastaydım. Hastalandım yani daha doğrusu. O yüzden uzun bir süre video gelmedi. Bugün çift video gelecek belki. Belki de bir video gelecek. Tam onu bilmiyorum işte. Kaç video geleceğini. Tahminimce eğer yetiştirebilirsem bugüne ikinci videoda gelecek. O da akşam gibi gelir belki. Haberiniz olsun. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oo, patladı. Güzel güzel. İyi hesap ettim. Bunu hesap etmedim. Şaka yaptım. Tamamca ben öleyim mi? Bence de. Ben öldürsene. Hadi. Teşekkürler. Bugün bu kadardı. Like ve unutmayın. Bay bay.